Ne yapıyoruz arkadaşlar? Süper Tycoon'un arkadaşlar ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapıyoruz? Superman olacağız arkadaşlar burada. Hemen girelim arkadaşlar Tycoon'umuza. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım Superman on levelim arkadaşlar ben. Buradan ilk Tycoon'un ilk arkadaşlar alıyoruz şunu. Şimdi buradan arkadaşlar para toplayacağız. İkinci dropper'ımızı alacağız arkadaşlar. elli para topladık. Diğerine kaç para istiyor hemen arkadaşlar ona bakalım. yüz elli para istiyor arkadaşlar. Hemen şuraya arkadaşlar oradaki kutuyu aldım arkadaşlar. Bize para getirecek. Ben gidene kadar da arkadaşlar para biriksin orada arkadaşlar. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle abi girelim. Kaç para verdi? yirmi beş para. İyi arkadaşlar, sorun yok. İlk bölümde arkadaşlar Batman olmuştuk ve sevmiştiniz arkadaşlar. Ben devamını çekeyim dedim. Şimdi burada alabiliyoruz arkadaşlar. Almıyoruz. Hemen iki yüz paramız toplanmış. Bayağı iyi abi. iki yüz para arkadaşlar bayağı iyi. Evet arkadaşlar ikinci drop'umuzu da aldık yüz elli paraya. Buradan duvar almak istiyorum arkadaşlar. yüz paraya duvar aldık. dört yüz yirmi beş paraya arkadaşlar üçüncü drop'umuzu aldık buradan. dört yüz paramız var arkadaşlar. Duvar alabiliyorum. Duvar yedi yüz elli para istiyor arkadaşlar. Pahalıymış. üç yüz para da buradan alalım. Ve ikinci duvarımızı da arkadaşlar alalım. Giremesinler evimize. Buradan lazer kapı varmış. bin beş yüz liraya arkadaşlar paraya. Burada Superman, e, örümcek adam varmış arkadaşlar. Bunun yerine girersem eşyalarını alacağım arkadaşlar. Çok iyi eşyaları var. O herkesin evine girebilir arkadaşlar. Süper, e, Superman de öyle aslında da Superman arkadaşlar uçabiliyor bildiğiniz üzere. Superman uçuyor ve insanların evine girip arkadaşlar alabilirim eşyalarını. Superman e, gücü alınca arkadaşlar. Şimdi şunlardan çıkabilirsem arkadaşlar şuraya şöyle bir çıkabilirsem. Tutunacak bir yer yok arkadaşlar. Tutunacak bir yer olursa çıkarım da bakın iki tane özelliğini almış adam. Çıkabilirsem hadi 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 çıkamayacağız ya. Evet arkadaşlar buraya çıkmak biraz zor. Ama şunun arkadaşlar tepesinden çıkabiliriz mesela arkadaşlar bakın. Şuraya çıksak şuradan çıkabilir miyiz abi? Çıkamayız arkadaşlar buradan ya. Hadi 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 çıkar mıyız? Arkadaşlar bayağı az kaldı aslında. Biraz tutalım. Biraz tutalım arkadaşlar. Gidelim paramızı toplayalım arkadaşlar. Bayağı para birikmişti orada. Oo, bin sekiz yüz arkadaşlar. iki bin dolarımız oldu artık arkadaşlar. iki bin dolarımız oldu. Şimdi dokuz yüz paraya arkadaşlar bunu aldım. Çok iyi abi. Çok iyi. Kaç paramız birikti şimdilik? iki yüz elli paraya şunu alalım abi. Özel gücümüzü alacağız arkadaşlar. bin beş yüz paraya özel gücümüzü alacağız şimdi. bin beş yüz para onu vermiyorum arkadaşlar. iki bin beş yüz yapalım. Duvar alalım değil mi? Duvar daha arkadaşlar mantıklı. Girip özelliğimizi almasınlar insanlar. Biz de şuraya çıkabiliyoruz aslında. Ee, lazeri de alalım arkadaşlar şimdilik. iki bin beş yüz para yapıp hemen geleceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni duvarımızı alıyoruz buradan. Şimdi artık giremezler arkadaşlar ama bu örümcek adam benim evime girebilir ya. Evet arkadaşlar, bu girebilir benim evime. Şimdi kaç paramız birikti? beş yüz para birikti arkadaşlar. bin paramız oldu. Diğer dropper iki bin para arkadaşlar. Burada bin beş yüze özel güç varmış arkadaşlar. Bakalım neymiş? Süper yumruk satın al diyor arkadaşlar. Süper yumruk. Ee, alabilir miyiz? Almayalım arkadaşlar ya. Dropper'a daha ön verelim arkadaşlar. Dropların hepsini bitirmeliyiz. Şimdi kaç Robux'umuz vardı arkadaşlar? sekiz Robux vardı ya, alamıyoruz. Buradan çıkabiliyoruz mu? Çıkamıyoruz arkadaşlar. Gidin dışarıdaki paraları toplayacağım arkadaşlar. En iyisi dışarıdaki paraları toplamak. Bir para verdi arkadaşlar. Bir para ne? Ne yapayım ben bir parayı ya? üç bin paramız olmuş arkadaşlar. Topladık arkadaşlar. Bakalım kaç verecek? yirmi beş verdi. bir dolar. bir doları ne yapayım ben? Bunu toplayalım arkadaşlar. yedi bin beş yüz dolar verdi. yedi bin beş yüz dolar ne? Oha arkadaşlar. yedi bin beş yüz dolar verdi. Bayağı iyi lan. Oha. Burada da arkadaşlar iki bin dolarımız birikmiş. on iki bin dolarımız oldu. İlk öncelikle bunu alalım abi. üç bine şunu da alalım. Ee, nihai yükseltici. Buradan en iyisi arkadaşlar. E, giremezler zaten. Şunu alalım abi. Süper yumruk. Şunu da alalım abi. Bu neymiş? Hemen deneyelim arkadaşlar. Uuu, bayağı güçlü, bayağı güçlü. Bu neymiş? Uuu, bayağı güçlü arkadaşlar bunlar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi iki bin para buradan tekrar aldık arkadaşlar. yedi bin beş yüz para çok işimize yaradı arkadaşlar ya. İyi ki de gitmişim onlara ya. Şimdi bundan da bir dolar veriyordu arkadaşlar. Pes edip gidecektim de. Onu topladım arkadaşlar. Oo, paralara paralara para paralara bak. beş bin beş yüz para biriktireceğiz arkadaşlar. beş bin beş yüz para. Hemen abi toplayalım abi buradan. Topla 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 arkadaşlar. Topla topla. beş bin beş yüz lira lazım arkadaşlar bize. Tamam. Biraz daha toplayalım. Şöyle arkadaşlar duvarımızı da alıyoruz. Üstü kapat kapatamadık arkadaşlar. İkinci katı alabiliyoruz. on bin paraya. on bin para biraz fazla. Bir de gidelim arkadaşlar, insanları tokatlayalım. Şimdi kendini geliştirmeyen var mı hala? Şu adamın şeyini alacağım arkadaşlar. Gel buraya. Şu özelliğini alalım, hemen kaçalım abi. Gel buraya, gel buraya, gel buraya da. Gel buraya. Gel buraya. Oo. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Güzel lan seni. Niye hasar yemiyor bu?
Gel hadi gel hadi gel. At aşağıya. Çok iyi abi. Çok iyi öldürdük. Bir parasını alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Adamı öldürdüm ki. Adamı öldürdüm ki. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan. Hadi gel hadi gel. Gel. Şimdi kendi kılıncıyla onu kendi şeyiyle öldüreceğim arkadaşlar. Gel lan buraya. Gel lan. Hadi. Hadi. Nasıl değmiyor ya arkadaşlar? Nasıl değmiyor bakın. Nasıl değmiyor bu, bu mesafeden? Hadi da hadi hadi hadi. Gel savaşalım da. Gel savaşalım. Gel. Gel hadi. Gel gel. Niye korkuyorsun bu kadar ya? Niye korkuyorsun ki ya? Ger- gerçek hayatta ölecek sanki ya arkadaşlar. Gerçek hayatta ölecek sanki. Bak ya bak ya. Sanki arkadaşlar gerçek hayatta ölecek ya. Gelip bir savaşmadı ya benimle ya. Vallahi gelip savaşmadı arkadaşlar. Boş verin. Biz başkasıyla savaşırız. Şunu da alalım abi. Çok iyi. Paramız bayağı güzel birikiyor arkadaşlar. Bakın hızına bakınsanıza. Özelliklerinden alalım tekrardan arkadaşlar özelliklerimi. Benim evime giremezler zaten. Çok fazla büyük arkadaşlar. Bakın mesafeyi buralara kadar atlayamazlar. Orada bir gelişmemiş bir adam var. Kardeşim bu oyunda hemen gelişeceksin yoksa döverler seni. Bak böyle şimdi döverler. Bak bekle. Kendine gel buraya. Şimdi gel. Gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Süpermen mi? Thor mu? Bakalım abi. Süpermen mi Thor mu? Süpermen mi Thor mu? Tabii ki de Süpermen. Tabii ki de Süpermen. Hadi gel. Tabii ki de Süpermen. Hayır, adamın canına bakın ya. Canı çok az kaldı ya arkadaşlar ya. Canı çok fazla az, az kalmıştı ya. Çok az kalmıştı canı arkadaşlar. Biz en iyisi üst kata alalım arkadaşlar, değil mi? En üst kata, ikinci merdivene. Buradan merdiveni satın alabiliyoruz. Işıkları satın. Işık lazım değil abi. Işık işimize yaramaz arkadaşlar. Görüyoruz zaten. Her yerden pencere var zaten arkadaşlar. Bakın her yerde pencere var. Buradan ışıklar zaten geliyor. Şimdi burada bir gelişmemiş kardeşimiz var yani benim yanımda. Bunu abi dövecek. Nasıl aldı o kadar duvar? Kardeşim sen hile misin kardeşim? Hile misin sen? Bu oyunda kardeşim hile yok. Tamam mı? Hadi gel döveceğim seni gel. Böyle tutarım işte. Gel lan buraya. Gel hadi. Gel döveceğim seni. Gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel kardeşim. Sen de gel. Sen de gel. Hadi hadi. Süpermen mi? Bu adamın ne? Hulk mu? Evet. Adam arkadaşlar Hulk. Ama hiçbir şey yok arkadaşlar bu adamın. En iyisi gidelim arkadaşlar başka adamın yerine. Şu parayı da toplayalım. Az önceki gibi yedi bin beş yüz lira gelebilir arkadaşlar. Para gelebilir buradan.
elli paraya ne yapayım ben ya? Şurada da bir tane varmış. Oo, bayağı var arkadaşlar arkada. Onları da hepsini toplayacağım şimdi. Siz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bunları alalım abi. Tamam. yedi yüz elli güzel abi, güzel. yedi yüz elli iyi. O nasıl uçuyor o adam arkadaşlar? Özelliği varmış o adamın. Bayağı iyi uçuyor. Ben Süpermen'im arkadaşlar. Şimdi ben de uçacağım zaten birazdan. Merdiveni alacağım şimdi. Merdiveni aldıktan sonra arkadaşlar ben de uçacağım. Benim inşallah uçma özelliklerim gelebilir arkadaşlar. Her insanın evine gidip arkadaşlar çalacağım eşyalarını. Her insanın. Şimdi şuradaki paraları, para çantalarını toplayalım arkadaşlar. Bakalım kaç para verecek. Hemen hemen atlayalım abi. Hemen atla. Hemen atla atla atla. on para verdi. Orada iki tane varmış arkadaşlar. Az önceki gibi bir tanesinden verebilir abi. Güzel para verirsen sevinirim kardeşim. Güzel para ver. elli elli verdi arkadaşlar. Çok kötü, çok kötü. Şimdi adam yok mu ya? Dövelim arkadaşlar. Adam yok ya. Hepsi orada bakın. İki kişi orada durmuş arkadaşlar. Ne yapıyorlar? Konuşuyorlar herhalde. yirmi bin paramız birikmiş. Oha. yirmi bin para arkadaşlar. Bayağı gezdik zaten. yirmi bin para abi iyi. İyi. Işıklar umurumda değil arkadaşlar. beş bin para ışıklar değmez arkadaşlar. Hiç değmez. Karanlıkta oturum daha iyi arkadaşlar. En iyisi karanlıkta kalın. Ee, özel ada satın al. Ada. Özel ada satın al. Ha, Robux'laymış arkadaşlar. Ben de korktum ya. Gel lan buraya. Sen bizim şey mi? Sen sen bizim mekanda mı şey yapıyorsun? Bak arkadaşlar ya. Hemen kastı ya. Spider-Man işte arkadaşlar. Gelip evime gelip şey yapabiliyor. Hayda, o sıkıntı arkadaşlar. Onu öldürmeliyiz. Yükleme pedi aldı. Bunu alalım abi. altmış iki bin para istiyor. Kıyafet pedi al. Ee, başka ne alabiliyoruz? Şundan da alalım abi. Alabiliyoruz. Re- rezervasyon. Bu nasıl? Bu neymiş ya? Evet, canımızı dolduruyor. Bayağı iyi abi. Canımızı dolduruyorsa bayağı iyi. İşimize yarar arkadaşlar. Mutasyon gibi olduk ya. Şimdi kaç kaç paramız birikmiş ona bir bakalım. Burada şey var mı? Ee, normal burada arkadaşlar on üç bine satıyorlar. Almayalım abi. on üç bine koymuşlar oraya. Onu şimdilik almayalım. Bir bakalım kaç paramız birikmiş. Bakalım abi kaç paramız. on üç bin paramız birikmiş. Yukarıdaki neydi bunun ismi ya arkadaşlar? Unuttum. Neydi ismi? on üç bin arkadaşlar dropper alalım abi. Çok iyi. on dokuz bin paramız var. on üç bine dropper aldık. Daha fazla para getirecek bize. En iyisi biz buradan böyle tıklayalım abi. Tıkla tıkla tıkla. Hızlı tıkla, hızlı tıkla, hızlı tıkla. İyi para gelir arkadaşlar. Şimdi sadece yukarıya gittim ve aşağıya ineceğim. Bakalım kaç paramız birikmiş arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Bakalım hızlı birikiyor mu? Evet. altı bin paramız birikmiş. Bayağı iyi abi. altı bin para arkadaşlar. Bayağı iyi. Geliştirdik bayağı kendimizi de. Şimdi o bu adam Bu adamın kaç parası var ya? Bakın merdiveni aldık. Yetişti bana ya arkadaşlar. Merdiven falan aldı. Yetişti bana. Ben adamları geçmeliyim ya. Kaç para verdi? elli para verdi. Ne yapayım elli parayı ben ya? Burada Batman varmış. Batman'i zaten arkadaşlar ilk bölümde denemiştik. İlk bölümde arkadaşlar siz de izleyip izleyebilirsiniz ilk bölümü arkadaşlar. Bayağı eğlen-, eğlenceli geçti. Şimdi şu kızı dövelim abi. Şu kızı dövelim. Mahallede tek gezmeyeceksin abi. Gel lan buraya. Hadi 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 hadi. Öleceksin zaten sen, öleceksin. Böyle kaç şimdi. Benim, benim taraflara gelme bir daha. Git diğer taraflara. Şimdi bu kardeşimizi de öldürelim abi. Şu kardeşimizi de bir öldürelim. Gel lan buraya. Sana demedim mi gel gelme buraya. Git buradan git. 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 Sana dedim ki gelme buraya abi. Gelmeyin işte. Sen gel buraya, seni öldüreceğim zaten ben. Biraz canımı fullleyelim abi. Hop. Gel buraya. Gel buraya, öldüreceğim seni. Gel buraya. Oo. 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 Hadi öl. Ve öldürdük abi. Çok iyi. Canımızı da basalım hemen. Çok iyi abi. on bir seviye olmuşuz arkadaşlar ya. Yeşil Fener diye bir adam var arkadaşlar şimdi. Adam kendi yerinde mi? Hemen bakalım abi. Kendi yerinde yok. Herhalde geziyor. Şurada bir adam var. Thor adam. Girebilirsek evet, kapısı açık arkadaşlar. Kapı lazeri almamış. Lazeri almadıysan arkadaşlar içeriği bir girip seni öldürecek maalesef kardeşim. Legend Pro Mart Panda'ymış şu güya. Güya. Güya bu. Legend Pro Mart Panda'ymış abi. Güya indi. Gel bakayım sen buraya. Gel bir döveyim seni biraz. Hadi gel buraya. Paranı izin vermeyeceğim. Almayacaksın o parayı sen. Şuraya bir bomba abi. Oo, oyun kastı abi. O kadar yakına attık ki oyun kastı arkadaşlar. Tamam, bu adamı öldürdük. Burada bir yine e, Hulk var abi. Hulk. Hulk koyma. Hulk arkadaş ismi Hulk değilmiş. Hulk'aymış arkadaşlar. Hulk niye koymamışlar onu anlamadım. Şu bu kardeşimizi bir dövelim abi. Sen kendi mekanında gezmeyeceksin. Gidip başka mekanda gezeceksin abi. Şu adamın telefonu kaç F P S ya arkadaşlar. Bakın çok yavaş yürüyor. Böyle adamlar ya interneti kötü arkadaşlar ya da e, F P S'i çok az yani. O yüzden böyle koşamıyorlar. Gel buraya, öleceksin. Gel gel. Niye kaçıyorsun benden? Canımızı da basalım abi. Hemen reset abi. Hemen reset reset reset. Oo, benim yerime gidiyorlar. Benim yerime adam var. Şimdi seni döver, döverim abi ben şimdi seni. Gel buraya, yukarıdaki. Yukarıdaki gel buraya.
Sen benim eşyayı aldı değil mi? Benim eşyayı aldı ya. Bak çok korkak arkadaşlar bunlar ya. Aldı hemen kastı ya. Bunlar arkadaşlar bayağı pahalı ya. on beş bine e, don nefesini don nefesi. Evet, e, Superman zaten arkadaşlar ağzından bir nefes çıkartıyor arkadaşlar. Donuyor adam. Şimdi onu alabiliriz abi. Hemen bir paramızı toplayalım. Para toplamadık. otuz beş bin paramız birikmiş. Bayağı ya, bayağı iyi. kırk bin paramız oldu. Şimdi sen benim mekana geldiysen öleceksin abi. Benim mekana geldiysen öleceksin. Gel savaşalım, gel gel savaşalım ya, gel gel. Erkek gibi savaşalım. Niye niye kaçıyorsun ki ya? Gel, niye niye kaçıyorsun ki sen benden? Bak arkadaşlar, böyle yapanlar işte. Şimdi bu neydi ki arkadaşlar? Şimdi bu neydi ya? Şimdi senden intikam alacağım abi ben. Sen bekle, sen bekle. Sen bir bekle ya, sen bir bekle abi. Nasıl girebilirim bunun yerine ben? Nasıl girebilirim ya? Bak geldi, özelliklerimi çaldı ya. Bende de bir şey yok ki ya arkadaşlar. Boş boş eşyalar ya. Tamam, hiç sorun yok abi, hiç sorun yok. Alsın, alsın abi. on bin para tekrardan aldık arkadaşlar. Sinirlenmeye gerek yok. Şunu alalım abi ya. iki saattir karşımda durmuş. Şimdi tekrardan yukarıya çıkalım abi. Şimdi buradan abi sinek satın al, sinek. Ne yapıyor ki sinek? Duvar bak, yirmi beş bine duvar var arkadaşlar. O da elli binmiş. Bilmiyorum ne yapacağım ya. Arkadaşlar dropper bence daha mantıklı değil mi? yirmi iki bine. Bence dropper daha mantıklı arkadaşlar. Şuradan zaten bu özelliği de alabiliyoruz. Duvar alabiliyoruz. Evet, duvarı koyalım abi. Beşinci duvarımızı da koyduk. Şimdi başka bir şey paramız arkadaşlar yetmiyor. Bak kardeşim, niye geliyorsun ki sen ya? Benim özelliğim falan yok. Böyle niye, niye katıyorsunuz ya? Gelin hadi savaşalım ya. Süpermen falan yapmışlar arkadaşlar. Ben o adamdan intikam alayım. Bak bak gel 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 buraya. Bak arkadaşlar, o adam var ya arkadaşlar, şu. Şu adamdan ben intikam alacağım abi ya. Adamın özellikleri bayağı güçlü ya. Aslında abi duvarları hepsini arkadaşlar kapatırsam gelemezler içeriye değil mi? Evet. Onu bayağı para biriktiriyorum. Biriktirmemiz lazım arkadaşlar. O yüzden biraz dolaşalım. En iyisi biraz dolaşalım abi. Arkadaşlar uzun bir süre sonra arkadaşlar bayağı geliştim. Ve Batman'den arkadaşlar savaştım ve eşyalarını aldım arkadaşlar. Ve yeni bir şey öğrendim arkadaşlar. Şimdi onu test edeceğiz arkadaşlar. Ve sonra da elli bin paraya arkadaşlar özelliğimizi alıp videoda bitireceğiz arkadaşlar. Benim böyle bir özelliğim var arkadaşlar ve çok fazla hızlı vura-, vurabiliyoruz arkadaşlar. İnsanların evine girmek için bakın şöyle yapınca evin içine, evin içine giriyorum bakın. Bakın şöyle yapınca evin içine giriyorum. Hemen Batman'de de deneyeceğim arkadaşlar. Onun Öyle girdim evine ve eşyalarını saldım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir atalım abi bunu. Atamadık abi. beş saniye kaldı. Şimdi arkadaşlar gidip ve arkadaşlar ben e, ilk defa bu kadar uzun video çekiyorum. on sekiz dakika olmuş arkadaşlar video. Siz de emeğinin karşısını verirseniz arkadaşlar çok çok sevinirim arkadaşlar. Bakın şimdi. Bakın bir girebilirsem gördüğünüz üzere evin içine girebiliyorum arkadaşlar bakın. Biraz zorluyorsunuz ve girebiliyorsunuz arkadaşlar. Baya güzel arkadaşlar. Böyle oyunların devamı için arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ve böyle de uzun videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle bir özellik aldım bir kendime. Dondurabiliyorum. Şöyle her şeyi üstünden deneyeceğim arkadaşlar. Ve öldün. Ve öldün. Gel buraya. Kastı arkadaşlar. Böyle kastı benden. Şimdi on sekiz bin paramız birikmiş arkadaşlar. Yukarıdaki özelliği alıp videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Şöyle yukarıdaki özelliğimizi alalım arkadaşlar. Sinek diye bir özellik var arkadaşlar. Aldım abi. Çok merak ediyorum nasıl bir özellik. Oo, bayağı iyi. Bayağı iyi arkadaşlar. Bayağı iyi. İstediğimiz kadar uçabiliyoruz böyle. Şimdi donduralım abi. Şimdi şöyle bir öldüreceğim arkadaşlar. Gel buraya, gel buraya. Benden kaçamazsın abi, benden kaçamazsın. Ben de geleceğim sana. Gel hadi, hadi gel savaşalım abi. Ve arkadaşlar serverin en iyisi benim arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.